Başkan şöyle bir, evet. Çok güzel.
Bak öp, gel öp, öperken çeksinler. Tamam dur, Erhan abisi de çeksin. Öpün bir daha. Öp bakalım. Oo, oo, tamam.
Tamam Ayşe'yi boğdun yeter. Ayşe boğuldu orada.
Şu anda Erdek Sosyal Spor Tesislerinde belediye başkanımızla birlikteyiz. Burada çok güzel bir aktive yapılıyor. Erdek Belediyesi'nin sponsorluğunda. Nasıl bir öneri geldi, nasıl başladık başkanım?
Ailelerimizden bu konuyla ilgili çok yoğun bir talep vardı. Biz de burada Erdek halkımız için, spor yapmak isteyenler için bu salonu tahsis etmiştik. Böyle bir talep gelince bale için de, miniklerimiz için de çok güzel bir kültür biliyorsunuz. Bu salonu tahsis ettik ve şu anda 30'un üstünde öğrencimizle başlandı.
Talep yeterli.
Talep yetmiyor. Daha bir ikinci bir sınıf daha açılacak.
Çok güzel.
Çok yoğun bir talep var. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde hazırlanıyorlar. Yarın öbür gün iyi bir koreografiyle güzel bir bale ve jimnastik gösterisi de sunacaklar bize. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Kızlar öğretmene bakın.